Evet arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle. Evet, sizinle beraber BİM'e gidelim. Şöyle sizlere göstereyim. Aralardan BİM'e gidiyoruz. Bu rengarenk olan kapalımız, kapalı spor salonu. Öbürkü de gençlik merkezi. Bunlar yeni inşaatlar. Benim evimde o arada iki tane bayrak olan. Gözüktü mü bilmiyorum. Bakayım. Biraz yakınlaştırayım. Evet, balkonda iki tane bayrak asılı olan. Şöyle hep beraber bir BİM'e gidelim. Manzara görüntüleri de alalım. Her yer inşaat. Bu sefer çok kolumu sallamamaya çalışacağım. Şu ışık ne değişik olmuş böyle. Ne özelliği var acaba? Bakın yukarıda sokak lambası var. Bir de aşağıya ışık takmışlar. Enerji gibi bir şey. Kamera. He. Şey. İnşaata gösteriyor olabilir arkadaşlar. Kamera var orada. Ben onu ışık sanmıştım, değilmiş. Şöyle ağır ağır gidelim. Hem içerik olsun hem BİM'e gidelim. BİM'de bir kase takımı var. Ona bakacağım eğer varsa. Sohbet ederek gidelim arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir halinizi hatırınızı bir daha sorayım. Bakın orada da pisler var. Pis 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 pis. Sandalyenin üstüne yatmışlar.
Kamerayı illa titretiyorum. Benim eve yakın olan BİM'e gidiyoruz. Burada bir bayan terzimiz var. Bakın ay iğdeler dökülmüş. Bakın arkadaşlar. Yerlere dökülüyor, toplamıyorlar sanırım. Kim bilir iyi değil mi? Bilemem şimdi, haram olur. Şöyle ara sokaklardan gidelim. Bakınlar göstereyim size. Nasıl olmuş. Bu evin tavukları da var. Bakın orada. Benim gibi. Bakın oradan girip çıkıyorlar. Sanırım yerleri orada. Ama bu amca bir amca bazen görüyorum. Çok temiz bakıyor. Çok güzel. Şöyle bakın balkonlara. Amma çizmişler. Ben de denesem mi denemesem mi bilmiyorum. İyi kurur mu, kurutabilir miyim? Hiç yapmadım. Ya hiç uğraşma, kurusunu al geç diyorum kendime bir kilo.
Böyle ara ara çekeceğim arkadaşlar. Burada bizim park arkadaşlar. Benim evime 3 tane 4 bir tane daha yapılıyor. 3-4 tane yakın park var. Çocukların oynayabileceği. Şöyle park arkadaşlar. Ama sanırım bakın insanlarımız bilmiyorum da nasıl kökledilerse o masa yandırıyor. Artık bir diyecek bir şey yok insanlara. Şöyle tertemiz güzel dursa ne var? Çok harika bak, kortları falan var. Futbol için mi tenis için mi bilmiyorum ama küçük çocuğum olmadığı için ben gelmiyorum artık. Ama masayı söktüklerine bayağı bir moralim bozuldu, sinir oldum. Şöyle bakın. Bir şu masaya bakın. Onu uzaklaştım. Yan yatıyor, şaha kalkmış sanki masa. Yolmuşlar yani masayı. Bir de temiz tutsalar. Ne güzel olur da. Park güzel ama. Bazen belediyenin işçiler temizliyor burayı da. Bugün kimse yok. Gelip temizlememişler. Evet. Şu binanın altında BİM var. BİM'e gidiyoruz. BİM'den ayrı yolun karşısında bir tane market var. Burada o da iyi. Her şeyimizi oradan da bulabiliyoruz. Hem züccaciye hem market, her şey var orada. Evin iyisini gediğini alabiliyorsun orada. İlla ki çarşıya gitmene gerek yok. Yani plastik malzemeler, leğendir, şeydir. Hepsi var. Bir tane de şurada var market. Şurası da toptancı. Burada çok uygun. Şöyle burası da toptancı. Çok uygun. Şimdi BİM'e girelim mi?
<laughs> Koşalak geldi. Şöyle oradan çekeyim bari. Didişmeyin. Arkadaşlar ben marketten geldim. Kaseleri bulamadım. Geç kalmışım biraz. Ben de gezelek geldim biraz. İçinde çekemedim. Böyle tavuklarıma yemek artığı vardı. Onu döktüm. Gel sen de. Gel kızım sen de. Gel. Benim gıkkıklarıma. Gel. Böyle yesinler. Arkadaşlar bakın. Yemlerini de hiç eksik etmem zaten. Aç bırakmam ben bunları. Şöyle bir yesinler. Şöyle bakın, pirinç pilavı, patates yemeği bir şeyler var içinde. Ama didişmeyin canım, didişmeyin. 2-3 yere döküyorum ama gene de aynı. Yiyin kızlarım, yiyin. Şöyle bir bunları doyurayım dedim. Sizle beraber. Bak hayır, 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 hayır. Bak. Sizle beraber bunları doyurayım dedim. 5-10 tane de marul dikeceğim. Onları da dikeyim. Komşudan marul fidan aldım. Şöyle. Bunlar bir beslene koysunlar. Şöyle yağmur yağdı. Hem sebzelerime su tutayım, hem de marulları diktim arkadaşlar. Allah'ım ne varsa topladı geldi. Bakın oraya diktim. Ay. Şöyle bir sulayalım. Oraya da diktim. Biraz yatarlar. Suladıkça tutar bunlar. Hortumun suyu bana da geliyor.
Evet. Şu aralara da diktim. Kendim bakamıyorum. Nasıl çekiyorum bilmiyorum ama orada da terelerim var arkadaşlar. Bir tutam aldım. Ayıklayacağım şimdi birazdan yukarıda yıkarım. Akşam yemeğine. Evet. Yok ya. Sol elimle ben bir şey yapamıyorum. Patlıcanları yıkamamız lazım. Bakın şöyle. Çünkü yağmur yağdı. Yağmur suyu bunları kurutuyor. Patlıcanı, biberi, domatesleri. Domateslerimde birkaç tane kızargın domates var. Orada ileride gözüküyorsa. Şu suyu tuttuğum yerde. Yağmur iyi değil. Hortumu düzeltmeden açmışım çeşmeyi. O kadar zorluyor ki beni. Aman at yere. Öbür elimle tutayım, olmuyor. Ben sol elimle bir iş yapamam zaten. Şöyle her yeri su tutalım ki şey olsun. Bakın birkaç tane daha patlıcan var başında. Çiçekleri var. Havalar da güzel gidiyor. Dün mesela musakka yaptım. Evvelsi gün. Yok dün tövbe. Dün böyle yıkarsak ömrü uzun oluyor. Evet. Sizlerle beraber yıkayalım arkadaşlar. İçerik oluştursun. Hem de yıkamadım. Bakın şu sarı yapraklar yağmurdan oluyor. Sararıyor. Biraz da tolu yağdı zaten. O da mahvetti. Bakın. Dedim ya ben tavuklarla beraber kedileri de besliyorum diye.
Evet, kediler de orada yemeğini yiyor. Tavuklardan kalanları beraber yiyorlar zaten. Devamlı buraya dökerim ben. Yerler. Ekmek buldum, şey buldum. Ne varsa evimde fazlalık dökerim. Kediler de yer. Bir o değil zaten. Çünkü başkaları da var. Pis, pis, pis. Ye bakalım. Ye. Yukarıda kedi sevmem ama böyle oralarda işte evimin etrafında çok kedi vardır. Aşağılarda bakarım. Çünkü biz köyde büyüdük. Hayvan büyüterek büyüdük biz. Bakın kadife çiçeklerimi. Umarım gözüküyordur. Ben güneşten göremiyorum ama. Hastalıktan şey olamadı. Şimdi açtılar. Böyle günlük ne yapıyorsam işte markete gittim geldim. Komşu aşağıdaymış. Ondan marul fidanı aldım. Onları diktim. Onlarla böyle bir videolar oluşturuyorum işte. Ye bakalım, suyunu da içerler oradan. Ortak kullanıyorlar. Bir tane de o ileride var. O duvarın üstünde. O da geliyor. Kokusunu alan gelir arkadaşlar. Yesinler. Ağızları var, dilleri konuşamıyorlar. Biz açız. Yemek yiyeceğiz bile diyemezler yani. Şöyle şu fasulyelerimi de sulayayım ki şey olsun. Evet. Bunları böyle ara ara sulayacağız. Allah'ım şey nasıl hortum? Evet, akşam oluyor arkadaşlar. Ben bir şöyle musakkam var. Yanına bir domatesli pilav pişireyim dedim. Şöyle azıcık da biber salçası koyayım içine. Domates doğradım. Domates salçası koymayacağım. Bunun da içinde kalmamış da. Bununla da bir daha yemek yaptım mı bence tamam olacak artık.
Evet, domatesini de kattım. Bugün bir domatesli pilav pişireyim dedim. Şöyle az pişireceğim. Şöyle bulgurum var. Biraz da sarımsağım var. Buraya da soğanla biberi yağda kavurdum. Azıcık biber salçası koyup şey yaptım. Biraz da tuz atalım. Tuzunu da koyayım. Evet. Domates kavrulsun. Evet. Bulgurunu ve baharatlarını döktüm arkadaşlar. Sarımsağını da dökeyim. Evet. Ben göz kararı yapıyorum. Yine az, bak en küçük bir kaseye kattım geldim ama yine de çok oldu. Şöyle. Suyunu da katayım. Suyunu kattım. Evet, bu meyhane pilavı değil arkadaşlar. Domatesli pilav biraz sulu olur. Şöyle kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum.
Evet, o pişek olsun. Burada da aşağıdan marul dikmiştik ya, tereyağı oka getirdim. Onları da yıkadım ama suyun içindeler. Sudan çıkaralım arkadaşlar. Şöyle. Kendi bahçemde bunlar. Marul diktiğim yerden gösterdim zaten sizlere de. Evet, suyu da burada süzülmeye bıraktık. Canlar, içerik olsun diye böyle bir video çekeyim dedim. Sabahtan ara ara yaptığım işlerden işte evimi toparladım. Hepsini çekemiyorum. Çekmek zor oluyor. Evi toparladım der ki akşam oldu. Yemeğim vardı. Ben de yanına domatesli pilav yapıyorum arkadaşlar. Pişince görüşelim. Evet. Arkadaşlar, domates aşımız pişmiştir. Buhar oluyor bu kamera. Şöyle. Beceremedim. Evet arkadaşlar. Yeşilliğimizi yıkadık. Yanına bir de cacık yaptık mı tamam. Şimdi netledi kamera. Şöyle domates aşımızı da pişirdik. İçine ben kekikle nane, kuru naneyi, kuru kekik attım. Aşağıdan da fesleğen getirdim geldim attım. Biz ot seviyoruz böyle. Artık ben bunu kapatayım.
Evet arkadaşlar, kapanışı yapmamışım. Işığı açayım da. Bu telefonun ışığını yakamıyorum oğlan olmayınca, unutuyorum her seferinde. Şöyle. Burada domatesli pilavım. Burada da musakkam var. Yanına cacık yapacağım. Bir de ot yıkadım. Tereyle roka yıkadım. Bize yeter. Arkadaşlar, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Elimden geldiğince sizlere video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yaparsanız kanalıma sessiz izleyicilerim var. Onlar da abone olursa sevinirim arkadaşlar. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.